Bak buraya bak.
Ne oluyor ya?
Bak buraya bak.
Buyur abi.
Kardeşim evde muz bitmiş de sizde varsa 2 kilo muz verir misin?
Abi bizde muz yok ki ya.
Nasıl kardeşim?
Yok abi. Aman abi.
Seri muz getir kardeşim. Kaslar eridi eridi.
Abi yok vallahi ya.
Sen nasıl aşağılık bir adamsın? Nasıl muz yemezsin ya?
Abi sen de bizi hemen harcadın ya.
Ben insanları harcamayı iyi bilirim kardeşim. Yeter ki bozuk olsun.
Ya abi
Takır takır takır. Harcarım kardeşim. Harcarım.
cama niye vuruyorsun abi?
Bir dakika bir dakika.
Ha.
Kokuyu duyuyor musun kardeşim?
Ne kokusu abi?
Dehşet kokuyor.
Aa, evet.
Şu omuzlarım nasıl ama?
Büyüksün abi, büyüksün.
Ya abi, sakin ol, sakin ol.
Abi, sakin abi, tamam. Abi.
Kardeşim triceps, bisepslerim bağımsızlığını ilan etti, kusura bakma ya.
Tamam abi.
O kadar büyüdüler ki artık kendi kararlarını kendi veriyorlar kardeşim.
Oo. Evet abi. Çok büyüksün abi.
Eyvallah. Yani 3 sene Çin Seddi olarak görev yaptım.
Evet.
Uzaydan gözüken yapılar sıralamasında başı çekiyorum.
Maşallah abi, bu nasıl ortam ya?
Benim ortamım serttir ama merttir kardeşim.
Abi ben senin gibi nasıl olabilirim peki abi?
Sen benim adımı yaz avucuna, unutma.
Tamam abi, yazdım.
Ya öyle aklına geldikçe yalarsın kardeşim.